Hocam müsaadenizle önce vergi konusundan başlayalım. Ee, sizce bu konu e, ne noktaya geldi? Bundan sonra ne olur?
Ya evet, bu, bu noktaya geldi. Fakat piyasanın refleksi ve tepkisinin e, göreceli anlamda e, ciddi tepkili olduğunu görünce bugün Sayın Bakanımızın da söylediği üzere ne dedi? Tüm paydaşlardan aldığımız geri bildirimler neticesinde daha sonra ya ertelendi dedi. Aslında burada e, piyasadaki aslında geri bildirimlerin ne kadar etkili olduğu, e, atılan taşın kurbağayı ürkütmeyeceğini veya kuşu ürkütmeyeceğinin anlaşılması üstüne en azından şimdilik rafa kalktı. E, bu tabii olumlu. Ancak ne oldu? on güne yakın bir süredir Borsa İstanbul bir çalkantıya, bir griliğe sebep oldu.
Doğru.
E, sen de çok iyi biliyorsun yılların portföy yöneticisi olarak piyasa griyi sevmez. Ya siyah ister ya beyaz ister. Yani belirsizlik sevmez.
Belirsizlik sevilmez.
Ya biz gri listeden çıkmaya çalışırken kendi içimizde piyasayı grileştirdik. Daha ötesi var mı? on gün boyunca tahtaları tarumar ettik.
Doğru.
Ama sonuç itibarıyla
Biraz da bahane oldu sanki hocam.
Heh, şimdi onu söylüyorum. Ama sonuç olarak ne oldu biliyor musun? Bak, benim çok kritik saydığım kısa vadeli belli hareketli ortalamalar var. beş, sekiz, on üç gibi. Şimdi biz bunları on üç on dört gün önce kırdık. Kırdıktan birkaç gün sonra vergiyle ilgili bu haber çıkınca piyasayı orta vadeli dokuz bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz elli bölgesinden geçen orta vadeli trendine kadar baskıladılar. Biz bunlara düzeltme diyoruz. Ondan sonra bak çok ilginç. üç gün önce dokuz bin dokuz yüz on yediye gelince oradan bir tepki geldi. Dün biraz daha bu hareket biraz daha dengelendi ve bugün benim sekiz günlük hareketli ortalama ve bizim te-, e, teknik analizde düşen trend dediğimiz ve on bin üç yüz küsürlerden geçen trendin üstünde kapanış yapıyoruz. Ve kapanış seansından sonra Sayın Bakanımız bu açıklamayı yapıyor. Şimdi ben teknik analize gönül vermiş bir adam olarak bunların bir tesadüf olmadığını yıllardır iddia ediyorum. Her şey de ortada. Yani bu benim iddiam. Katılırsın, katılmazsın. O başka konu.
Hocam sizin sizin bir tane e, güzel lafınız var. Şey, önce e, fiyat hareket eder, sonra haber
Önce fiyat satar, sonra haber düşer.
düşer.
Önce fiyat alır, sonra haber gelir. Bu yıllardır böyledir. Sevseler de sevmeseler de, isteseler de istemeseler de bu böyledir. Bunun aksini savunan herkesle Foneria T V'de bunun böyle olmadığını ispat etmeye hazırım. Tamam mı? Bu da teknik analizi tukaka yapanlara açık bir şekilde senin kanalın, senin platformundan benim bir çağrımdır.
Tamam.
İsmi, cismi, akademik kariyeri, akademik title'ı her neyse, tamam mı? Bak çok net. Çıksınlar karşıma, teknik analizin çalışmadığını, haberin teknik analizden önce düştüğünü is-, anlatsınlar. Ben de grafiklerle onun öyle olmadığını ispat etmeye hazırlıyım. Title'larının önünde hangi akademik kariyer olursa olsun. Tamam mı? Bak bu açık bir hodri meydan. Tamam, bu bir. İki, tam dokuz bin dokuz yüz trend desteğinden sevgili Erol yukarı doğru döndük. Bugün kapanış bana göre benim teknik gözümle on bin iki yüzlerin üstünde, on bin üç yüzlerin üstünde kapanış olması, yaklaşık on dört günlük devam eden kısa vadeli düşüş trendinin geçilmesi ve on bin altı yüz majör, on bin sekiz yüz ile on bir bin dört yüzlere doğru yukarı hedef potansiyelinin kapısını araladı. Ama şimdi şu var.
Evet.
Ya illa bam bam mı gideceğiz? Yani yukarı çok sert mi gideceğiz? Öyle olmayabilir. Bak öyle olabilir, olmayabilir. Ama şunu biliyoruz ki yaptıkları figür, piyasa büyük oyuncunun yaptığı figür tıpkı bir önceki bayramda yaptığının birebir aynısı oldu.
Hmm.
Birebir aynısı oldu. Birinci, önceki bayramda da ezdiler, ezdiler, ezdiler. Bayramdan önce.
İki hafta kadar değil mi?
Tabii. Şimdi yine aynısını yaptılar. Burada şey devreye giriyor e, sevgili Erol. Senle hep yazışıyoruz, konuşuyoruz. Ben de dört aydır ısrarlı bir şekilde söylediğim şeyi yatırımcı artık sanırım iş işten geçtikten sonra daha iyi anlıyor. iki bin on altı iki bin yirmi dört bir dönemdi.
Evet.
iki bin yirmi dördün ikinci yarısı başka bir dünya, başka bir dönem, kolay para kazanmak yok.
Oyun değişiyor.
Tabii. E bu, bu noktada dört aydır neyi iddia ediyorduk? Hadi gelin arkadaşlar artık kendimizi profesyonellere emanet edelim. Eğer siz doğru bir sektör, doğru bir hisse seçmek noktasında hala finansal okuryazarlık anlamında hatalarımız veya eksiklerimiz varsa bunları öğrenme döneminde piyasanın içinde, sermaye piyasalarının içinde kalmaya devam edeceksek e, Foneria'nın üstünden herhangi bir şekilde net bir şekilde takip ederek e, çok fazla da böyle dağılmadan yönetebiliyorlar. Burada önemli olan şey şu. E, bunu söyleyince bazı yatırımcılar bana kızıyor ama ya bitti arkadaşlar ya, bitti. iki bin on altı iki bin yirmi üç enflasyonist trend, bam bam trend, Twitter analistlerinin yazıp yazıp gittiği katır kutur piyasa bitti. İster kabul edin ister kabul etmeyin. Kabul etmediğiniz sürece de zaten debelenip, yani pozisyonların içinde debelenerek riskli pozisyonları veya zararlı pozisyonları taşıyarak taşıma maliyetini ka- karşılayacağız. E ben de bunu diyorum ki bunu yapmak yerine dört aydır şunu iddia ediyorum.
Hocam.
Ya gelin arkadaşlar bak.
Fonlar, fonlar. Siz hangi sektörü alsam, hangi hisse senedini alsam diye savaşırken fonlar ve fon yöneticileri, atıyorum hisse ağırlıklı bir fon mu aldın? Abi o adamlar, o fon yöneticileri zaten içeride o sirkülasyonu, o değişimi doğru bir zamanda, doğru bir şekilde yaptığı için işte şu son dönemde banka ağırlıklı fonlar deli gibi para kazandı.
Evet.
Doğru mu? E, ama yatırımcı kaybetti. İşte tam bu da bu, bunu anlatacağım. iki bin yirmi dördün devamında Borsa İstanbul üç yüz elli dolar, dört yüz dolarlara gitse bile birçok alt ve orta kağıdın gitmeme riski oluşabilir. Bu noktada fonlara ve profesyonellere tercih edelim.
Doğru.